Benim adım Gökberk. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz.
Kaldığımız yerde devam ediyoruz.
Ebu, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Aslında bu Ömer, Ebu'nun kardeşi olur kendisi. Tamam, ben kendime yatak yaptım. Kendime yatak yaptım ben. Niye? Şu anda videodayız ve Ebu yanımda.
Chest şey.
Lan aşağıda ya burası benim yatak odam. Dit benim odam bu.
Aa.
Oğlum ben hapmada kaç kere bebek olmuş insanım ya. Şimdi şuraya torç.
Bende odun falan yok. Ha, varmış.
Gece lambam nasıl kankalar? Tecavüz iniyorum. Tamam. Sana. Bak burası senin katın bak. İkinci kat.
Ha siktir ya.
Hadi hele siktir siktir. Ananı avradını.
Ananı avradını, ne küfür ediyor bu?
Arkadaşım ben al chest yaptım. Hatta iki tane yapayım. Bir tane chest benim he.
Burası benim ha.
Dolu olan chest benim.
Tamam senin ama ben.
Dur demir hilesi yapacağım. Çoğaltma hile. Evet tamam. Çoğaltma hilesi yapacağım.
Bana 25'lik ver. Ben yeni bir tane chest aç.
Ben kendime
Zon modunu kapat.
çok geç.
Kapat ya abi.
Dur. Dur ben de demir çoğaltıyorum şu anda. Demiri çoğaltı. Videodayız zaten. Yok yok ben hiç zaten vermeyeceğim.
Ne yapacaksınız?
Hiç takılıyoruz kafamıza göre. Oğlum gitme lan. Aynen ha.
Ha.
Orospu Gökberk, orospu Gökberk. Evet yanında orospu Ali var. Ya şeydi neydi o? Al 25.
Hoş
Temvor editör müydü neydi? Hayır.
Kanala atmayacağım bu videoyu.
Ama anlayacağız oğlum, küfür etti.
Atıyorum. Hayır oğlum küfür ediyorum ki ben videolarımda. Lan.
Oğlum bitti bitti, baştan onu ya.
Hayır oğlum ya burası benim my odam. Al lan bu demiri.
Hayır çıkın.
Chest'ime koyuyorum bak.
2 dakika çıkın, tekrar girin.
O benim yatağım.
Tekrar başlat bence videoyu.
Gerek yok. Bak 25'lik koydum senin chest'ine. Kendime zırh yapacağım.
Ben yeniden başlattım. Evet arkadaşlar, durdurdum yeniden. Başlattım.
Evet yanımda orospu Ali geçti. Tamam ben de çıkıyorum az kalsın.
Ya abi küfür etme ya.
Oğlum küfür ediyorum ki ben video kanallarımda.
Anneme izleteceğim ha. Deli şey versene.
Chest'inde.
Bu benim chest'im değil mi?
Oh aman bakayım burası. Aynen. Evet ya şu anda okuldayım. Harbiden bayağı ses var ya. Bu ne amına koyayım.
Ya bunlar topraklar chest.
Aa köylü geldi. Zombiden kaçıyor lan o. Öldür.
Buna lan vuramıyor.
Evet arkadaşlar şu anda kovmaya gidiyoruz. Size teşekkürler.